Merhaba arkadaşlar. Bugün araç nasıl yıkanır? Araç yıkamanın incelikleri nelerdir? Arabaya zarar vermeden araç nasıl yıkanır? Sizlere bunları anlatacağım. Gördüğünüz gibi aracımız ciddi bir şekilde tozlanmış. Günlerdir yatan bir araç bu. İhtiyacımız olan malzemeler: aracın dışı için iki adet, içi için iki adet bez ve bir tane sünger. Süngerle yıkamak arabayı çizmez, daha iyidir. Oto yıkamada görüşürüz. Arkadaşlar, arabayı yukarıdan aşağı doğru yıkayacağız. Tavan, camlar, daha sonra aşağı doğru ineceğiz. En son jantları yıkayacağız. Eğer diskleriniz sıcaksa disklere direkt su vurmamalısınız. Ama soğuksa direkt su vurabilirsiniz. Aracın cam ve kapı fitillerine tazyikli suyu aşırı yaklaştırmamak gerekiyor. Zarar veriyor çünkü. Önce bir tur kabasını alacağız suyla, daha sonra köpükleme işlemine geçeceğiz. Aracın ön kısmına geldiğimizde tazyikli suyu radyatöre aşırı yaklaştırmamalıyız. Çünkü radyatör peteği zarar görebilir. Şimdi arabayı köpüklüyoruz ve süngerle ovalıyoruz. Sünger işlemini de yine yukarıdan aşağı doğru yapıyoruz. Şimdi sıra geldi durulamaya. Yine yukarıdan aşağı doğru aracımızı duruluyoruz. Evet, şimdi kurulama aşamasına geçtik. Arabayı kurularken de aynı şekilde üstten başlıyoruz. Havlu ile aracın suyunu alıp su lekesi kalmaması için mikrofiber beze geçiyoruz. Aracın dışını sildikten sonra mutlaka kapı içlerindeki ve bagaj kapağındaki bu su kalıntılarını temizlememiz gerekiyor. Çünkü bunlar durduğu zaman fitillere zarar veriyor. Uzun vadede koku yapıyor. Araçta rüzgar sesinin artmasına sebep oluyor. Biriken suyu almamız gerekiyor. Kapı eşiklerini. Evet, yıkama bitti. Aracımız parladı. Tabii hemen akabinde hava kapandı. Her zaman olduğu gibi. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.